Ben geldim. Minecraft oynayacağız. Minecraft'a göre bu giriş biraz değişik oldu, evet. O zaman başlayalım. Zınk. Anam, tamam, şapkayı çıkar artık. Kamera çok mu yakın oldu ya? Ne oldu? Burnumun dibine geldi kamera. Ee, parlaklık otuz. Bak otuz. Parlaklık otuz. Neden? Çünkü bugün korkacağız.
Nice.
Bugün korkacağız dediğim gibi. Neden? Oğlum. Az aşağı bak lan. Heh, çok iyi oldu bak. Kamera bu sefer şimdi çok güzel oldu. Biz de bunu sikeceğiz. Hayatta kalacağız. Sen kimsin lan diyeceğiz. Ben sürekli kam- telefonun tak köşesine bakıyorum. Kamera burada. Buna ne anlatıyorsun oğlum işte. Evet. Abo F P S üç altı portal bulduk burada. Ananın amı kasma. Evet tamam. Oha birader, üç tane altın kılıcı nereme sokayım? Nereye? Şimdi kırılmazlık, eklem bacaklar kıyameti, onarım. Bu tamiri mi lan? Onarım dediği. Yoksa yeni bir şey mi geldi? Ben bu sürümleri pek bilmiyorum. bir on üç. Yok, bir on dokuz nokta üç. Oo, seslere bak. Oo. Ananı. Ben magma küpünde birazcık yanınca F P S niye bire düştü birader? Evet, ben bunu niye elle kırdım? Hiçbir fikrim bulunmamakta. Ananı. O ne lan? Şurası kan mı var orada? Ekranda kan var. Kanka bu ses var ya. Kısıyorum kısıyorum. Şu yürüme sesleri falan çok geliyor ya. Modun sesleri. O ağaçlar ne lan? Selamünaleyküm. Şöyle bir yemek ihtiyacımızı gidermek için koyunları alalım. Ben oraya gitmem acı. Yok, ben oraya gitmem. Şuradan azıcık <clears throat> odun toplamam lazım. Kanka. Şu modun sesini kısar mısın birader? Oyuncular. Ya bir durun ya. Şu sonu yirmi iki yirmi iki olan bir numara var. Arayıp arayıp duruyor şey ya. Turkcell mi? Ne bokumsa. Umarım mod aktiftir. Şu an boşuna oynamıyorumdur.
Birazcık kasılalım. Boşuna oynamıyorumdur herhalde ya. Direkt mod paketi yükledim ya. Aktif olması lazım. Mod paketi indirdik birader. Mod paketi indirip bir şeyler daha yapacaksak bu mod paketi olmaktan çıkar. Ananı s- Aga bunlar nasıl ağaçlar? Allah rızası için şirinler mi yaşıyor burada? Şunlar, ha, şunları al. Ben en iyisi bir tane balta yapayım da. Oo bak bu çok iyiymiş lan. Ben niye onarım kılıçla vurmuyorum ya? Tamirdir inşallah bu onarım dedi. Önceden tamirdi yani adı. Oo. Aa ben bu sürümlerin madenlerinde var ya bir girersem kayboluyor. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere. Biz neredeyiz mesela şu an? Bir baraka yapılır ya küçücük. Minnacık. Şuralar biraz daha güzel gibi ama. Burada akasya odunları var. Yapacak bir şey yok. Kanka bu. Yok kanka yok. Şşş, yok yok. Yok yok oğlum sonsuzluğa gidiyor orası. Şu koyunları da kesip hemen buraya yerleşmem lazım. Onarım tamirmiş. Evet bak arttı canı. Çok iyi. Evet. Aga ne oluyor? Oyunun rengi değişiyor. Oyunun rengi değişti. Yok yok yok. Bir sesler geliyor ama. Gece olunca oyun bir siyah beyaza dönmeye başladı. Çabuk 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 çabuk. Bu odun yetmeyecek bize ya. Şöyle hemen bir kapı yapayım önce. Güzel. Yarım bloklarla yapacağım abi geri kalanı dur. Az odun bize kalsın da. Şu çatıyı yarım bloklarla yap abi. Evet. Güzel. Gece oluyor galiba yavaş yavaş. Ben biraz odun toplamak istiyorum. Ay odun diyorum taş. Ne kadar taşım var benim? üç yok. Bir fırın yapacağım. Ayda. Ya hiç inesim yok ya. Taş ne zaman gelecek artık? Dümdüz gidiyorum aşağı. Allah bir şey çıkacak ha. Hah, taş. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Bak yemin ederim. Siyah ekranı kazıyorum şu an.
Ananı bir ses geliyor. Çık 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 çık. Şu an inşallah çıkıyorumdur yukarı. Aynen. Lan koy. Ee, siyah yün. Gri yün. Gri taneli toprak. Toprak, toprak, toprak. Açık gri yün. E çık artık ha. Güzel. Ee, Bismillah diyerekten şöyle bir fırın. Bu arada gece çok uyumayacağım. Biraz modu çünkü tadını çıkarmak istiyorum modun. Bakın gece bir şeyler olacak mı? Oğlum onu, oha, örümceğin hareketlere bak. Bismillah. Ben en iyisi madene gideyim. Pek bu fikrimde emin değilim ama gideyim. Şuradan böyle mi ineyim ya? Yok, böyle inmeyeceğim. Şöyle ineceğim. Madene inmekte korkuyorum bir tık. Evet, yünler. Arkamdan mı arkamdan mı gelmez inşallah lan. Hayır, hiçbir şeyi de bulamıyorum ya. Ne demir, ne kömür, ne herhangi bir şey. Bir mağara, maden falan bulmamız lazım. Ee, evet. Ananın amı. Oğlum arkamda mı yok? Şu yolda mı lan? Bu tarafta bir yerde ama ezan okunuyormuş. Aa, kalbime indi. Evde tekim ezan okunuyormuş. Ezallah. Ezallah. Burada maden varsa bu arada girmem. Çünkü büyük ihtimalle o madende olacak bu canavar. Ses çok yakından geliyor. Bismillah. Oo. Abi mod çalışıyor. Evet, ona emin olduk.
Ben buradan gitmek istiyorum. Ezan okunuyor bak. Çünkü oğlum. Sakın korkutma beni, küfür ederim bak. Ezan okunuyor. Yaptırma bunu bana, tamam mı? Eğer hafif bir Müslümansan bu canavara şimdi Müslüman olup olmadığını anlayacağız. Ezan okurken beni korkutursa ayıp eder. Allah. Ama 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 kafir. Abi bu, bu sesleri rastgele mi atıyor yoksa canavarın olduğu yere göre mi? Kanka. Bu ne? Anlanla. Yok yok yok. Bu inşallah tırmanmıyor, mırmanmıyor, bir şey yapmıyor ya. Bu ne oğlum? Dipsiz kuyu. Kapa kapa. Arkam ben yine kapatacağım. Şu aşağı. Aşağı inmeyek ya. Aşağısı çok belli yani. Adamın sesi geliyor. Lan. Ama aşağıda çok kötü şeyler var. Aşağıda Undertaker John Cena kapışması var. Ne alaka bilmiyorum ama o kadar felaket bir durum söz konusu yani aşağıda. Şuradan aşağı yavaş yavaş iner miyim? Oğlum burası o kadar derin değilmiş. Şu an aşağımda olabilir. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ha bu değil, dur. Bir şey deneyeceğim. Ha, hayır hayır dur. Oğlum zekiyim ya. Ananı. Şurada bir şey var. Aman ha. Arkamdan ses geliyor sen. Dur. Tamam. He. Nasıl oynayayım ben bu şekilde? Dur. Abi şuradan geliyor sesi. Bak orada bir yerde bir şey olabilir. Ananı. Bir şey oluyor. Dur. Lan dur, oyuna bir şey oldu. O ses efekti neydi abi? Beni mi gördü? Ne oldu? Ben ineyim mi abi? İnersem beni sikecek bu bence ama.